Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir videoyla karşınızdayız. Bu videomda mutfakta bir video çekiyorum. Burada emoji paketi açacağız. Böyle şaşırmış bir emoji var burada. Sonra bir Barbie paketi var. Bir LOL Pets paketimiz var. Çok tatlı. Bu da ilk önce LOL Pets ile başlayalım mı? Tamam, o zaman bununla başlayalım bakalım. Böyle mor noktalar var. Böyle güzel bir LOL Pet. Açalım bakalım bunu. İçinden ne çıkacak bakalım. Evet, açtık. İçine dop dolu bir şeyler var. Acaba ne bunlar? İlk önce içinden böyle bir Barbie stickers çıktı. Bence çok güzel değil mi? Böyle çok güzel. Böyle çok güzel. Barbie böyle pembe bir kıyafet giymiş. Sonra ne var? Böyle bir pembe bir de yani gülen yüzlü bir defter var. Küçük böyle mini Barbie'ler için. Böyle sınıfa minişler de olabilir. Çok tatlı bir defter. Sonra doktoruncu burada bir toka, çok tatlı tavşan, çok tavşan. Çok güzel. Burasında çilek var. Ay çok tatlıymış. Bakalım içinden. Bir de içinden küpe çıktı arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Böyle pembe. Çok tatlı. Şimdi de arkadaşlar Barbie paketimize geçelim. Burada Barbie yazıyor. Bir makas işaretinden açalım. Şöyle. İçinden ne çıkacak? Bilmiyoruz. Bakalım neymiş. Wow, içinde şöyle bir şey var. Merak ettim doğrusu. Siz de merak ediyor musunuz? Şuradan çekelim. Arkadaşlar böyle bir Barbie elbisesi, el yapımı kağıttan. Çok tatlı. Böyle mor da Barbie yazıyor. Bence çok güzel, el yapımı bir de. Harika. Böyle. Bu da güzelmiş. Bunu da kenara koyalım. Ne kaldı elimizde? Emoji geldi. Emojiyi ilk defa mı açıyoruz? Bilmiyorum. Yorumlara yazın. İlk defa ben ne? Yorumlar açıksa tabii ki böyle emoji şaşmış burada. İlk defa açıyoruz herhalde diye düşünüyorum.
Burada bir şey çıktı, onu bakmıyoruz. Bakalım başka ne varmış. Başka bir şey. Bir de şey var. Başka model emojiler var. Bir de yırttık bunu da. Açamadım bir türlü. Böyle böyle emojiler var. Orada ne yazıyor? Emoji dünyasına hoş geldiniz. Hoş bulduk diyelim, biz de emoji yazıyor. Bize hangi emoji çıktı? Wow, simli bir emoji arkadaşlar. Böyle simli çıkıyormuş. Bakın çok güzel. Böyle parıldıyor. Çok tatlı. Bir de yapışkanlı, istediğimiz yere yapıştırabiliriz. Bu çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Evlerde kalın.